Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Siz nasıl içersiniz? Kahve, bir fincanda saklı bin yıllık gelenek. Yalnızca bir içecek değil, bir ritüel. Şimdi bu ritüele birlikte tanık olalım. Su doksan iki ile doksan altı derece arasında olmalı. Kahvenin ruhu buharla ortaya çıkar. Taze çekirdek, iyi kahvenin kalbidir. Öğütme derecesi kullanılan yönteme göre değişir. Bugün French press tercih ediyoruz. Kahve yalnızca içilmez, sunulur. Misafirliğin, dostluğun simgesidir.